Gazeteciler bu ara çok kendilerinden bahsetmek istiyorlar, bahsettiriyorlar, bahsediyorlar. Ah, toplumun haber alma hakkı, yani bilgilenme hakkı, bilgilendiği zamanda e, toplumun vereceği, e, vatandaşın ferdi olarak vereceği kararlarda o bilgilerden yararlanarak isabet sağlaması. Dördüncü güç basın. Şimdi basın mensubu e, e, dün, dün olanları anlatır, yarına dair yorumlar yapar veya geçen hafta veya geçen ay. E, böyle daha araştırmacı gazeteciler filan da en fazla geçen yıl olanları anlatıp gelecek yıla dair yorumlarda bulunuyor. Yani yakın ve orta vade e, e, bakış açısı içinde, o çerçeve içindeki olaylarla ilgileniyor. Bunların haberini yapıyor, bunların yorumunu yapıyor, bunların uyarısını yapıyor, bunların bilgilendirmesini yapıyor. Ben kendimi e, ücra vade gazetecisi addediyorum. Ücra, uzak. Yani e, jeolojik e, skalada e, yüz binlerce, milyonlarca, yüz milyonlarca yıllık e, geçmişin o kadarlık, yani yüz milyonlarca yıllık geleceğe yansıtılmasına dair e, bilgilendirici kişi olmayı istiyorum. E, buna çalışıyorum. Bu videolarda bunları anlatmaya çalışıyorum. Tabii uzak olunca uzak şeyler insanlara e, <laughs> e, çok gerçek gelmez. Onlar hayal gibi gelir. Pek onlarla ilgilenmek istemez. Şu anda elim yanıyorsa ben o yangını söndürmeye çalışırım. E, bundan bin sene önce ne olmuş çok umurumda değil. Bundan bin yıl sonra ne olacağı da çok umurumda değildir ama işte ben de cinsim ya, böyle bir ücra vade gazeteciliğine soyundum. İşte ücra vadede ne olacak? Mesela uzaylılar bizi bulacak mı? Ya da biz onları. Ee, bununla ilgili işte herkes söylüyor zaten. Ben de tekrar edeyim. Ya e, bizim haberleşme ortamı olarak bildiğimiz yegane şey ışık. Yani bizim bildiğimiz değil, etrafta görebildiğimiz, göremediğimiz ne varsa e, bunlar içinde ışıktan başka e, bilgi aktarımı sağlayan bir e, unsur yok. E, bu ışığın da hızı çok hızlı olsa bile e, sınırlı. Mesela ışığın hızı şöyle bir hız, e, üç yüz bin kilometre bölü saat. Pardon, saniye. üç yüz bin kilometre bölü saniye. Yani e, burada ben bir e, lazer ışığı yakarsam e, bir saniye sonra Ay'a gidiyor.
Evet kedicim, bir saniye sonra Ay'a gidiyor. E, hızı böyle bir hız, korkunç bir hız. Fakat e, evren de korkunç büyüklüklere sahip, çok büyük mesafelere sahip bir yer. Örnek bizim galaksi dediğimiz işte e, yıldızlar topluluğumuz, bizim mahallemiz dediğimiz bölge, e, Samanyolu galaksisi, yıldız kümesi. E, bunun çapı e, yüz bin ışık yılı. Yani bunun bir ucunda birisi bir lambayı yakarsa, öbür ucundaki şahsın o ampulü görmesi yüz bin yıl sonra vuku bulabiliyor. yüz bin. E, insanoğlu bugünkü haliyle yeryüzünde zaten elli bin yıldır var deniyor. Yani iki yüz bine kadar çıkılıyor çeşitli e, evreleri bakımından ama hani bugünkü insan diyebileceğimiz tür insan elli bin yıldır var. Ve e, zannediyorum elli bin yıldır da sokakta patates satıcılar hoparlörle bağırıyor ama siz bunu duymuş olun. Bunu da kayda geçmiş olalım. Her neyse elli bin yıl sürüyor. Ee, niye elli bin? yüz bin yıl sürüyor galaksinin bir ucundan öbür ucuna ışığın gitmesi. E şimdi bizi arayacak başka bir canlı, hani çok akıllıysa, e, galaksinin öbür ucundaysa bize merhaba dediyse daha gelmemiştir onun mesajı. Galaksinin ortasında bir yerdeyse de elli bin yıl sürüyor. Gene gelmemiştir. Hani her yer niye bu kadar sessiz, bu uzaylılar nerede diyenlere işte en güzel cevap bu. Böyle e, büyük rakamları konuşmak, düşünmek, büyük vadeleri gelmişte de geçmişte de gelecekte de düşünmek, e, ücra vadeli gazeteci olmak bu bakımdan sanki önemli. Yani <laughs> yüz bin yıl sonra ne olabileceği veya yüz bin yıl önce ne olmuş olduğuyla ilgili seni bilgilendirmeye çalışmam o kadar da kötü bir şey değil herhalde. Takdir et beni. Abone ol kanalıma da dinle birazcık. Belki sen de bir şeyler söylersin. Aşağıya yazabiliyorsun. Ben onlara dikkat ediyorum. Yazılanlara cevap veriyorum veya önerileri, uyarıları e, uyguluyorum. Seyret, gör. Abone ol, beğen, hatta paylaş. Çok yaşa. Gönen.